Kılıçdaroğlu elektrik faturamı ödemeyeceğim dedi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Taraftarım yani, aynı şeyi düşünüyorum. Ben de ödemeyi düşünmüyorum esasında da. Haciz maciz geleceği için korkudan ödeyeceğiz artık da gidişat iyi değil yani.
Ne kadar geldi faturanız?
357 lira. Evde yokuz akşama kadar. Devlet alacağını da koymaz, vereceğini de koymaz ama işte baştakilerde sıkıntı. Öyle söyleyeyim size.
Ki haklı. Kendi için değil, vatandaş için düşünüyor. Yani seni beni düşünüyor.
Akım olursa sen de katılır mısın? Yani elektrik faturamı ödemiyorum derse bir kalabalık sen de dahil olur musun?
Ya dahil oluruz da bizim gibi garibanlardan devlet alır alacağını. 2500 lira maaş, elektriğimi vereceğim, gazımı vereceğim, kendi boğazımdan bakacağım.
Katılırız yani bu çünkü tek ben değil, bence herkes katılacak. Çünkü herkesin faturası çok yüksek geliyor.
Aldığımız maaş zaten ne ki? Emekli maaşı alıyoruz biz. Kesinlikle çok zor durumdayız. Aslında bize yardım etsin Allah yani. Bu kadar söylüyorum. Başka hiçbir şey demiyorum.
Kılıçdaroğlu'nu şahsi olarak desteklemem, oy da vermem. AKP'yi de desteklemem, oy da vermem. Fakat yani halk tarafından bir karşılık göreceğini düşünüyorum ben bunu.
Bir akım olursa siz elektrik faturanızı öder misiniz?
Tabii ki ödemem. Ya niye ödeyeceğim ki? İnsani hak olan, insani ihtiyaç olan bir şey için maaşımızın %8'ini 10'unu veriyorsak bu hiç adil bir mesele değil yani. Adil bir uygulama değil.
Çok yanlış konuştu bak. Elektrik faturasını ödeyeceksin. Neden? Desteğini vereceksin. Sen ödemezsen yarın bu millet peşinden gelmez. Millete sen örnek olacaksın. Sen faturanı ödeyeceksin ki ben de ödeyeceğim vatandaş olarak. Sen ödemezsen ben ödemezsem ne olacak bu devlet? Çökecek. Sen yarın Cumhurbaşkanı adaylığına oturacaksın. Sen bize örnek bir adam olacaksın. Sen bugün yanlış yaparsan ben yanlış yaparsam bu devleti kim koruyacak? Kimse etmez. Değil mi?
Peki verdiğimiz verginin karşılığını aldığımızı düşünüyor musunuz?
Kardeş şu an ortalık bir karışık ki ne desem yalan. <laughs> Şu an hayat acayip bir yalan şekilde dönüyor ama ne desem yalan. Allah var şimdi yukarıda.
Doğru söylemiş. Çünkü çok fazla elektrik faturası geliyor. Geri alsınlar bu zamları.
Bence yanlış. Tepkisi doğru ama hareket yanlış. Çok yanlış. Neden yanlış? O faturayı ödememek demek yani başka arkasındaki çağrış yapıyor. İktidar ve iktidar yanlarına da heyecan katıyor. Ama deseydi ki Kılıçdaroğlu faturalar çok yüksek, biz zaten yanındayız. Yani hayat pahalılığını savunan her kişinin yanındayız. Ama ödememem demek olmaz. Mutfakta yani benim elektrik şirketlerim özelleştirilmiş. Elektrik namına devletin hiçbir katkısı yok.
Elektrik işinden devlet elini çekmiş. Oradaki vatandaş oturduğu yerden tık tık tuşa basarak elektriğe zam yapıyor. Tabii ki doğal olarak tepkisi haklı ama ödemeyeceğim demek olmaz. Yani bu faturayı başka türlü halletmemiz lazım bizim. Nasıl halletmemiz lazım? Ben öyle de, yani ben bana sorarlarsa iyi bir muhalefete lider gelmesi lazım. Masaya yumruğunu vuracak, diyecek ki ben hepsini millileştireceğim diyecek.
Onun ödemesi ayrı bir sıkıntı, bizim gelen ayrı bir sıkıntı. Kılıçdaroğlu'ya bir şey olmaz ki. Kılıçdaroğlu lambaları yanıyor mu akşam? O zaman demek faturayı ödüyormuş. O zaman milleti ortaya düşürmeye çalışıyor. Millet sokağa düşsün. Elektrik pahalı diyor. Her gelen elektrik pahalı diyor. Her gelen şey pahalı diyor. Yani adam alım gücü yok ki vatandaşın. Şöyle giden vatandaşların ceplerinde kaç para var git. 200 lira ceplerinde para yok. Kredi kartıyla, zamlarla, arabanın gazıyla, mazotuyla. Bizim hacı şeyde balık getiriyor. Telizlerimiz var. Dolduramıyoruz. Çok pahalı.
Ben de olsam ben de ödemem. Yani niye 81 milyon iki kişiye mi çalışacak ülkede? Bu Türkiye hiç kimsenin çiftliği değil. Yani bizim buralara 2 milyar gelirken şimdi 4 milyar 250 geldi. 2 milyar 250 niye vatandaştan fazla para alıyorlar ki? Yani niye öyle yapıyorlar? Bu vatandaş ne yaptı ki bunları hak edecek ne yaptı? Sizi başa koyduysa yetkili artık kimse sizi indirmesini de bilir. Yani çünkü halk seçiyor. Yani bu kadar olmaz. Bir asgari ücreti sebep yaptılar. Orta bir asgari ücret ortaya çıkarttılar. 10 katı milletten çıkarttılar. Yazık günah değil mi? Mazotun litresi 5 milyon, 6 milyondu. E şimdi 16 milyon oldu. E çiftçi ne yapacak? Tarla ne olacak? Her şey elektrik, mazotla oluyor. Ya bitti. Her şey bitti. Domatesin kilosu 30 milyona dayandı. E alım gücü nerede? Her şey pahalandı. Yani elektrik artık Kılıçdaroğlu doğru söylemiş. Ben de olsam ben de ödemem. Niye ödeyeyim? Yani hakkımı olanı öderim de hakkımı olmayanı ben niye ödeyeyim ki? Ben bilmiyor muyum? Evime 150 TL geliyor. Aylık. E niye 450 TL gelmiş? Yani 200 TL ben niye boşuna vereyim? Haraç mı kesiyorlar? Artık milletler nedense haraç kesmeye başladılar. Bu millet hiç kimseye haraç veremez. Türkiye komple hiç kimseye haraç veremez. Zamlar %100 soygunculuktur. Haksızlığı bırak, milleti soyuyorlar. Artık milletin de artık uyanması gerekir. Nereye kadar? Tamam sus sus sus. Nereye kadar susacak? Devlet Bahçeli diyor ki ödeyeceksiniz. Neyi ödeyeceğiz? Senin ekmeğin bedava, suyun bedava, aşın bedava, araban bedava, mazotun bedava. Halk ölmüş, çiftçi ölmüş. Senin umurunda mı? Saraylarda yaşıyorsun. Elektriğin ne olduğunu, faturanın ne olduğunu da belki bilmiyorlar. Ya Üsttekiler her şey bedava. Nereye gidiyorsa kapılar açık. E ya vatandaş? Yani bu vatandaş onlara ne yaptı?
Bu zamlar seçimi etkiler mi abi sizce?
%100. Artık milletin gerekeni yapmasını bekliyoruz. Gece gündüzleri Bay Kemal, Bay Kemal. Bay Kemal mı zam yapıyor? Yani Bay Kemal mi bunlara zam yapıyor? Asgari ücreti Bay Kemal mı yükseltti? Mazotu Bay Kemal mı yükseltti? Dış güçler diyor. Ya iç güçler? Yani iç güçler yok mu? Dış güçler Türkiye ne yapıyorlar ki? Zaten gerekeni bunlar yapıyor. Neymiş? Dış güçler bize müdahale ediyor. E canım ekonomi sağlam olsun. Dış güçler sana ne yapabilir? Bırak barsınlar çarsınlar oradan. Ne yapabilirler? Senin ekonomi yok ki. Adam Amerika'dan bağırıyor, senin ekonomin havaya giriyor. Acaba millet diyor ki yarın dolar ne kadar olur, mazot ne kadar olur? Yani hani diyorlar ya işte eski Türkiye, eski Türkiye öldü.
Tuna yarışıyor bak. 150 milyon. Bak 180 lira balık. Bak barbun. Çek. Çek oğlum. 180 lira. Bak mezgit 160 lira.
Bunu da toplu olarak ödemesek olmaz. Bir sıkıntı olur. O zaman şöyle yapalım. Biz de Kılıçdaroğlu'na şöyle bir cevap verelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı su zammını protesto edelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin su faturalarında vatandaş ödemese ne olur? Sıkıntı olur değil mi? Vatandaş ona nasıl duyarlı davranıyorsa buna da duyarlı davranmak zorundadır diye düşünüyorum. Her zaman devletimin karşında durmam, devletimin gerektirdiği şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Olaya şu açıdan bakıyorum. Ben bugün elektriksiz kalabilirim ama vatansız kalamam. Vatansız kaldığım zaman sıkıntı çekerim. O yüzden ben böyle bir akıma karşıyım diyorum.
5 metre dürgen almışız, intihar edeceğiz. Elektrik yüzünden. İnan bak, zaten Müslüm Baba'nın yüzünden burada bekliyoruz. O da şarkılarla bizi güldürüyor. Şarkı söyleye söyleye bizi güldürüyor. Elektrik aklımıza gelmiyor yani. Anlatabildim mi? Çıldıracağız. Maymun diyoruz, gözümüzü açacağız da gözünü açan kimse yok. Herkes aynı. Bir ekmek veriyor, bir sopa vuruyor kafamıza. Bir ekmek veriyor, bir sopa vuruyor kafamıza. Neymiş zam yapmış, mamura zam yapmış. Ne yaptın? Elektriğe zam, ışığa zam, faturaya zam, dolmuşa zam, ekmeğe zam, halk ekmeğine de zam geldi. Hadi bakayım bir sıraya girsinler de göreyim. Seçim yine kazanacak. Seçim yine ben buraya yazıyorum. Yine Tayyip Erdoğan kazanacak. Allah Allah, kim kazanacak? Yani seçim kim gelecek?
Başkanımız değerli bir başkandır. Eşi benzeri yoktur. Gerçekten yok. Türkiye'miz çok güzel. Türkiye'mizi sevelim. Neden? Sen haklısın. Elektrik pahalı. O da yol düşecek. Her şey güzel olacak. Her şey güzel olacak. Müslüm Baba diyor ki paşamızı seviyoruz. Türkiye'mizi seviyoruz. Her şey güzel olacak. Başkalarına fırsat vermeyelim.
Başkaları yamyam gibi böyle bakıyor Türkiye'nin üzerine. Onlara biz fırsat vermeyeceğiz. Müslüm Baba ne diyor biliyorsun? Çok gördüler biz aşkı sevdayı, dar ettiler şu koskoca dünyayı. Öldürseler terk etmezdim sılayı. Belimizi büken var var var, zorumuza giden var, başımıza gelen var, yüzümüze gülen var. Her şey güzel olacak. Birlik olalım, dirlik olalım. Tek başına yine gelecek. Bunu unutmayın. Müslüm Baba öyle diyor. Her şey güzel olacak abi. Ama neden? Zamanı gelecek, mazot düşecek, elektrik düşecek, her şey güzel olacak. Fırsatçı olmayalım. Bu ülkenin kıymetini bilelim. Müslüm Baba öyle diyor. Her şey güzel olacak. Sabredin. Yine başa gelecek. Paşam gelecek yine başa. Sizleri çok seviyoruz Sayın Başkanım, Sayın Başbakanım, Sayın Cumhurbaşkanım. Sizleri seviyoruz. Müslüm Baba diyor ki ulus haline bekliyoruz. Ulus haline bekliyoruz. Özal rahmetli geldi, Demirel geldi. Seni de bekliyoruz paşam. Saygılar sunuyorum. Topraktan bedene can veren Allah. Bana da yaşama hevesini ver. Sizleri çok seviyoruz. Var olasınız efendim. Saygılar.